Bir daha söyle. Sen kimi çok özledin? Gel.
Anneannemi.
Anneanneni mi çok özledin?
İyi bir durumdayım.
Evet ama seni daha çok.
Beni daha çok seviyorsun ama anneanneni de çok mu özledin?
25 yaşındayım. Dürüst olalım, biyolojik saatim ilerliyor ve senin bana baskı yapıyor olman lazım.
Evet ama anneannemi de çok seviyorum, seni de.
Anneanneni de mi çok seviyorsun?
Çocuklara ve evliliğe odaklanıyorsun.
Evet seni de yani
Yani illa bir netice.
Tamam.
seviyorum.
Başka kimi çok seviyorsun?
Babamı da seviyorum.
Gelecekte olmak nasıl bir şey?
Başka?
Kardeşi.
Başka?
Tapusu.
Başka?
Hayır cevabım olmaması hoşuma gitmiyor.
Yani
Başka?
Bu beni rahatsız ediyor.
Boş versene, gayet iyisin.
Ne?
Özlem.
Alexis çoğu kızdan farklı.
Sen adı Kardeşin babası.
Beni gerçekten mahvetti.
Servet mi?
Üçüncü randevumuz nasıl olacak?
Evet, yani babası.
Yani üçüncü randevuyu kopardım mı?
Ha, peki Poyraz'ın annesini sevmiyor musun?
Daha Çok uzun kadar
Seviyorum ya.
Ha, peki Poyraz'ın annesinin ismi ne?
rahat bir şekilde
Daya.
Hala.
şakalaşabileceğimiz
Ama anne dedim ya.
<laughs> Küçüksün ya, söyleyemiyor musun?
sürece
Evet.
Tamam.
buluşma benim sorumluluğumda.
O zaman daha da büyük olayım söyleyeyim.
Gerçekten kendine yakın bir karakteri var.
Tamam.
Çekerim bizden oyuncu.